Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün Eyes oynayacağız. Hadi başlayalım. Sesim geliyor inşallah. Şunu şöyle yapsak iyi. İyi mi? Şaka mı şeker miye devam ediyoruz. Keşke köşk oynasaydım. Neden reklam? Hadi bakalım. Büyük paraları toplamak için bakalım olalım. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Aa! İlkten de kör olmam yani. He, mikrofon gitmesin. Aa, kap kap. Röntgen. Uuu. Ne çıktı lan? Allah Allah. Göz daha demin çarpıldı, gördünüz mü? Diğer videomda şurada kap kap çıkmış. Onu görmemişim. Onu almamışım yani. Kap kap. Kap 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 kap. Kap kap. Aa, telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz. Hayır hayır. Hayır, telif yiyeceğiz. Git. Hayır. Arkadaşlar. Biz bu odaya girdik. Ay gel gördük. Evet, sesim gel. Kulaklığa bakın. Mikrofon nereye gitti lan? Ha bak. Evet, çok güzel yere koydum. Kulaklık çıktı. Bak. Takayım. Ya. Heh. Devam edelim. Kırmızı içelim. Allah! Bugün en mutlu günümdeyim galiba. Baksanıza hiç baş dönmesi çıkmadı. Aşağıda olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Ne oldu lan? Bura nere lan? Ceset. Aa nerede? Neredesin? Aa morg. Bizim kitap eklendi mi bu? Brrr. Çantadaki cesetler. Morg dolabı. Of koku da ne böyle. Oğlum onun ses neydi? Wow. Keriz misin oğlum sen? Oğlum duvarı yalayarak geliyor. Kaç dakika oldu? Dört. Ya abi bu ne yapıyor? Galiba her şeye kafa atıyor böyle. Ben morglara kafa... Yukarı çıkalım, yukarı yukarı, burası cehennem cehennem. Oğlum biz neredeyiz lan? Allah belanı. Aa beş tane kapı kap bulmuşuz. Kap kap gördüm. Evet, kap kapımı alırım. Alırım kap kapımı. Çaktırmayın. Oo yedi tane bulduk. sekiz oldu artık. İnşallah şurayı sıkışır da. Al işte kör olduk. Ben şimdi o canavarı nasıl göreceğim? Kap kap bitti mi ya? <gasps> Kap kap. <gasps> Birkaç banyo. <gasps> Kap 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 kap. Ya! Şeytan duydu galiba beni. Ya, oğlum ne oluyor lan? Abi neredesin? Yukarı çık kardeş. Hayır. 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 Yanımda. on tane kaldı.
Hastanenin alt katında. İçmeyeceğim, başım dönecek. Onu çok iyi biliyorum. Yukarıda çıkacaksın değil mi? Bu odaya girmedik. Ya keşke şu dolaba girebilsek. Ne oluyor oğlum? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor. Şşt. Alttaki ışıklar yanıyor. Ne oluyor lan? Ne? Anlayanlar anladı bu arada. Detayı anlayanlar anladı. Ah! Ya bak balkabağı git buradan. Şimdi aşağı inecek. Ne lan? Nereye gidiyorsun? Tontiş. Ya buna mı üzüldün lan? Üzülme üzülme. Daha dünyada çok üzülecek şeyler var. Şöyle. on iki. Kap, acaba kap kapları top, kaçacağız mı acaba? Bu olmaz tabi. Dur bir dakika, omzum ağrıdı. Ah. Omzum ağrıdı. Git aşağı kata in. Nereye gidiyorsan? Oha! Topladık mı o kadar ya? İn aşağı in kardeşim. Gel kap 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 kap. Kap kap. Aha. Oha! Bitireceğiz mi acaba?
Ah, kap kap. on yedi. Bir tane kalacak. on sekiz, on dokuz. Alalım şunu da. Bir, bir tane kaldı. Ah. Alayım. Neredesin? Şunu da alayım bakalım. Nerede o? Hayır ya. O aşağı katta mı gerçekten? Şaka yapıyor ya. Hani? Kaç şimdi arkadan falan gelir. Bir, bir tane yerde. Ay bir tane ver hadi ya. Ne oldu lan? Neredesin abi? Hiçbir şey. Hiçbir Allah'ın kulu yok. Girdik mi? Bir tane kapı kapı ya. Hadi bir tane kapı kapı istiyorum sadece. Kaç! Kaç! Abi az kalsın yakalıyordu. Çok hızlandık lan. Aha. Aha bulduk. Kaç Seyit. Kaçtık be. Kaçtık. Allah reklam. Evet arkadaşlar. Kazandık. Şaka mı şekerim kazandık. İlk defa şaka mı şekeri kazandık. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bugün de balkabağını, balkabağını ta- takip etmedik. O çünkü ölçüye götürüyor. Sahtekar.